Ediz Hun, Türk sinema oyuncusu ve eski milletvekili. 1940 yılında İstanbul Cihangir'de Adnan Neşvet çiftinin tek çocukları olarak Alman Hastanesi'nde doğdu. Çerkez olan babası makine mühendisi, Rumeli yani Macaristan göçmeni olan annesi ise felsefe öğretmeniydi. İstanbul'da Avusturya Lisesi ortaokulunu bitirdi ve Atatürk Erkek Lisesi'nden mezun olduktan sonra 4 sene Almanya'daki Würzburg Üniversitesi'ne diş hekimliği tahsiline devam etti. Son sınıftayken yani 1963 yılında yaz tatili için ailesinin yanına geldiğinde Ses dergisinin açtığı yarışmaya katıldı ve birinci oldu. Aynı yıl Nevzat Pesen'in yönetmenliğini yaptığı Türkan Şoray ve Hülya Koçyiğit'le başrolünü oynadığı Genç Kızlar adlı filmle sinemaya adım attı. Kısa süre içinde romantik jön olarak Yeşilçam'ın aranılan yüzleri arasına girdi. 1970'li yılların ortalarından itibaren başlayan seks filmleri furyasında yer almayarak 12 yılda 130 film yaptıktan sonra sinemayı bıraktı. 3 Ocak 1973'te Türk Hava Yolları hostesi Berna Hanım'la evlendi. 1974'te kızı Bengü dünyaya geldi. Türk sineması krize girince 1976'da ailecek Norveç'e gittiler. Oslo ve Trondheim Üniversitelerinde Biyoloji ve Çevre Bilimleri Fakültesinde eğitim aldı. 1981'de Türkiye'ye geri döndü ve matbaa kurarak ticaret hayatına atıldı. Türk sinemasının ve Yeşilçam'ın unutulmaz aktörlerinden biridir. 1985'te Orhan Aksoy'un TRT adına yönettiği Acımak adlı dizide başrol oynadı. Marmara Üniversitesi Sosyal Bilimler Fakültesi Turizm, Mahalli İdareler ve Avrupa Topluluğu bölümleri öğretim görevlisi olarak öğretmenlik yaptı. Bu görevini 18 Nisan 1999'da Anavatan Partisi'nden İstanbul Milletvekili seçilinceye kadar sürdürdü. 1999-2002 yılları arasında ANAP Milletvekilliği yaptı. 1991-1993 yılları arasında Çevre Bakanlığı Bakanlık Başdanışmanı ve İstanbul Çevre İl Müdürlüğü görevini üstlendi. 1996 Çevre Bakanlığı'ndaki görevinden istifa etti ve doğal dengenin korunması konularında yurt içi ve yurt dışında konferanslar verdi. Ediz Hun halen Okan Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesi Turizm ve Otelcilik bölümünde öğretim üyeliği yapıyor. 3 Ocak 1973'te hostes Berna Hanım'la evlendi. 74'te kızı Bengü dünyaya geldi. 1981'de oğlu Burak doğdu. Ediz Hun'a 24 Kasım 2011'de 2. Uluslararası Malatya Film Festivali'nde Yaşam Boyu Başarı Ödülü ve Onur Ödülü verildi.